Nedir?
Heh. Abi şu araçlar şüpheli görünüyor. Beş tane farklı araç saptandı ikinci güvenlik kamerasında.
Hı. Tamam. Siz bunların hepsini araştırın. Sahiplerini tek tek sorguya çekin. Sonra bulduğumuz araç var ya, oradaki parmak izleri bunlarınkini karşılaştırın. Tamam.
Tamam.
Efendim? Şu anda beni arayarak bak yine suç işliyorsun. Uzaklaştırma emrini defalarca çiğnedin zaten. Bak hapisten yeni çıktın. Hiçbir mahkeme acımaz sana. Ama benden günah gitti. Arıyorum şimdi polisi.
Kes lan kes. Kes. Doktor sevgilinin bebesini ben kaçırdım. Onu küçük küçük doğradım. Şimdi de kendisini arayıp haber vereceğim. Boşuna merakla beklemesin. Bakalım senin yüzünden kızına olanları öğrendikten sonra sana olan aşkı kaç dakikada bitecek? Bakalım bir daha benim yolumu kesip de yılanabilecek mi? Hadi bakalım. Eşekten düşmüşe dönecek eşekten.
Zeki. Yapmadın mı böyle bir şey? Bak sen katil değilsin. Duydun mu beni? Katil değilsin sen. Yapmadın da böyle bir şey.
Öyle bir yaptım ki. Ne sandın lan yılan karı? Yaptıklarınız yanınıza kar mı kalacaktı?
Zeki. Zeki.
Hemen hoparlörü alın. Çocuk için arıyor olabilirler.
Asistanım arıyor hastaneden.
Hocam, size danışmamız gereken son bir konu var.
Dinliyorum Ali. Çok kısa konuş.
Hocam, batın B T ileus ile uyumlu saptandı.
Nedir B T sonucu?
Transvers kolonda belirgin distansiyon izleniyor.
Anlıyorum.
Tamamen çocuğun selameti için veriyorum bu bilgileri. Yoksa bana ne?
Hı hı.
Mutlu, düzgün bir aile dediniz Çınarlı ailesi için de onun için veriyorum bu bilgiyi. Ha, hiçbir şey göründüğü gibi değil komiser bey.
Nasıl yani?
Doktor beyle Meltem Hanım gizli bir aşk yaşıyorlar.
Emin misiniz?
Bence öyle.
Nereden vardınız peki bu kanıya?
Geceleri herkes uyuyunca doktor bey yan eve geçiveriyor.
Basitmiş, net.
Benden duymadınız.
Ha yok, kesinlikle tabii.
Soğumasın.
Tabii tabii buyurun, buyurun. Heh. Meltem Seres. G B T'sine bir bakın. Ne bulursanız hemen gönderin bana. Meltem Hanım, Kötü bir haber yoktur umarım.
Anlayamadım.
Hayır, demin telefon çaldı. Size telefon alıp telaşla evin arkasına geçtiniz ya. Kötü bir haber mi aldınız acaba dedim.
Ha, e, yok, hayır. Evden bir şeyler almam gerekiyor benim. İlaç falan bir şeyler getireceğim. Gideyim ben.
Ailenin yakını mısınız siz?
Yan komşularıyım. Zeynep'le aynı okulda çalışıyoruz. İngilizce öğretmeniyim.
Evet, boşanmışsınız. Eski eşiniz dört ay önce hapisten çıkmış. Mahkeme kararıyla uzaklaştırma istemişsiniz yani hem evden hem okuldan.
Evet, doğru.
E yine rahatsız ediyor mu sizi? Yani hani mahkeme kararına rağmen
Alçak sesle konuşur musunuz? Yani bunu herkesin bilmesine gerek yok, değil mi? Ayrıca ben neden sorgulanıyorum şu an anlayamadım. Yani çocuğu kaçırılan onlar.
telefonla arıyor mu? Yani rahatsızlık veriyor mu telefonla?
Siz bütün mahalleye soracak mısınız bu soruları?
Yok, ben bir tek e, doktorla yatanlara soruyorum.
Size hangi bu bilgiyi verdiyse söyleyeyim, böyle bir şey yok. Doktor da Zeynep de benim yakın arkadaşım. Ayrıca hayır, mahkeme kararından sonra bir daha beni rahatsız etmedi eski kocam. Kendisiyle hiçbir bağım yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.